Sevgili aslanlar, hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Bir ex partner yapalım. Ortalama bir aylık vade içerisinde ex partnerinizden herhangi bir dönüş olur mu? Önümüzdeki günlerde neler olabilir? Bunların sorularını sizle birlikte sorup yanıt almaya çalışacağız. Kolektif bir okumadır. yüzde yüz uyması imkansızdır. Hali hazırda böyle olunca da bireysel danışmanlık almak isteyenleriniz tarolog yağmur et gmail nokta com'dan bana ulaşabilirsiniz. Eril dişil konuşturmaları kenara koydum. Şimdi asıl kartlarımızı açalım. Karşılıklı olarak duygu, düşünce ve davranışlarımız hangi yönde olabilirmiş? Bunların üzerine konuşacağız. Gördüğünüz kart ermiş, ters geldi. Bir taraf partneriniz, bir taraf siz ve netice kartı. Şuradan açmaya başlayalım. Şimdi partnerinizin size bakışı gayet güzel. Sanki ilişki içerisindeyken hani karşılıklı olarak birbirinizi ikna etmekte hiçbir zaman zorlanmıyormuşsunuz. Karşınızdaki insanın yine sizin tarafınızdan açıkçası ikna edilmeye ihtiyacı var. Sizin yanınızda kendini çok güçlü, çok e, maskülen ya da çok dişil hissetmiş olabilir. Yani inanılmaz bir teslimiyet çalıştırıyor burada. Yani karşılıklı olarak şu sıralar sizden ayrıldığı zaman dilimi içerisinde gezmiş, tozmuş, eğlenmiş, birileriyle flört etmiş, yazışmış, görüşmüş olabilir. Ama her yerde herkes de sizi aradığını lütfen bilin. Siz de aynı şekilde gökyüzüne kafanızı kaldırdığınızda onu görüyorsunuz. Başınızı yere indirdiğinizde her yerde onu görüyorsunuz. Duygu bazında baktığımda sizin güvene ihtiyacınız varmış burada. Bakın. Para şövalyesiyle. Yani somut bir adım istiyorum. Somut bir teklif istiyorum senden. Harekete geçmen lazım. Lafla peynir gemisi yürümüyor. Karşınızdaki insan da böyle hep pohpohlanmak, hep onaylanmak isteyen bir taraf. Aile sevgisinden yoksun büyümüş olabilir. Biraz egosu büyük olabilme ihtimali yüksek.
Onun da burcu sizin gibi aslan olabilir. Ateş enerjisi yüksek, böyle karşılıklı olarak birbirinize yansıtıyor da olabilirsiniz. Şimdi düşünsel bazda baktığımda kalp olarak birbirinize bir akışınız var ama karşınızdaki insan sanki onun içinde bulunduğu süreçleri zorlayan taleplerinizin olduğunu düşünüyor. Örnek veriyorum, evlenelim diyorsunuzdur, parası yoktur ya da kendini hazır hissetmiyordur. Ailesiyle alakalı sıkıntıları vardır. Size her şeyi anlatamıyor olabilir. Yani diyor ki beni kendimi hazır hissetmediğim herhangi bir konuda bir şeylere zorlarsan sana karşılık veremem. Benden bir şey alamazsın. Ve ikinizin de bir karar alması gerekiyor. Ve karşınızdaki insandan siz şunu talep etmişsiniz. Ya onu, onları seçeceksin, onu seçeceksin ya da içinde bulunduğun durumu seçeceksin ya da beni. Bir ikilem varmış ve bu ikilem sonlanmış. Karşınızdaki insan karalar bağlasa da bir karar vermek zorunda önümüzdeki günlerde. Sizin cepheniz artık susmuş bakın. Burada hem suskunluk kartıyla hem de kılıç altılısıyla. Yani diyorsunuz ki ben dalgalı kıyılardan artık uzaklaşıyorum. Gerilim istemiyorum. Körü körüne birilerine bir şeylere bağlanmış bir adamın bir kadının peşinden de gitmek istemiyorum ve senden uzaklaşıyorum. Kendi iç dünyanıza, konfor alanınıza doğru bir çekilme var. Bir inziva sürecindesiniz zaten. Hem siz hem karşı taraf burada baktığımda. Sizi böyle biraz çaresiz bırakıyor karşınızdaki insan. Kolunuz kanadınız kırılmış hissediyorsunuz. Bakın. Maddi manevi yoksulluk, yoksunluk. Etrafınızdaki insanlar belki size diyorlar dünyanın vazgeçilmez insanı o mu? Ondan başka adam ya da kadın yok mu? Neden kendini bu kadar heba ettin? Kimse de böyle olmamıştı. Neden onda bu şekilde hissediyorsun diye. Siz böyle düşünürken karşınızdaki insan da böyle aksiyonlarında hafiften bir cimrilik yapmış. Sevgiden, ilgiden, alakadan, iletişimden, her şeyden kısmış. Bu enerjiyi hissettikçe de siz gitmişsiniz. Yani sıkışık hissediyor. Haliyle o da size yansıyor. Yani körü körüne birine bağlandım deyip kendi kendinizi suçluyor olabilirsiniz. Ve hani bazı konularla alakalı karşınızdaki insan size geçmişte açıklamalar yapmış olabilir. Ben önümüzdeki günlerde sizin aranızda bir iletişim görüyorum. Bir aksiyon, bir hareket, bir heyecan, yeni bir başlangıç eğilimi. Belki tesadüfen bir yerlerde karşılaşabilirsiniz. Belki yanlışlıkla birbirinizi gerçekten arayabilirsiniz. Ya da eliniz dokunur stalklarken bir işaret gönderirsiniz ama bunu kasıtlı yapmayacaksınız.
Karşınızdaki insanın yalnız kalmaya da ihtiyacı varmış. Yani diyor ki benim bir şeyleri ölçüp tartıp biçmem lazım. Seninle olmak istiyor muyum? Ya da biz birbirimize gerçekten iyi geliyor muyuz? Ancak senden ayrı kaldığım süreç içerisinde bunu anlayabilirim. Önümüzdeki günlerde ilişkinizi etkileyecek dinamikler nedir diye sorduğumda bakın tutku kartı geldi, Passion. Yani hali hazırda aranızdaki çekimin çok büyük olduğu, birlikte olmaktan, birlikte vakit geçirmekten maksimum düzeyde eğlendiğiniz ve önümüzdeki günlerde de bu enerjiye sadık kalacağınız gözüküyor. Alın kabul edin canlarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.